Merhaba arkadaşlar, şimdi size papatya yapılışını göstereceğim. Papatya modeli. Bundan şimdi oya yapacağız. Ben şimdi size nasıl yapıldığını göstereyim. Koyalım şöyle. Şimdi bize bir serum lazım. Serumlardan şu şekilde satılıyor. Paket halinde. Serum ve beyaz ipimizle sarı ipimiz hazır. Şimdi ben size modeli göstereyim. Şimdi bir zincir çektim. Serumumu birleştiriyorum. Ve bakın. Serumu sık iğne yapacağız. Döneceğiz etrafını. Üstüne atmadan şöyle şu şekilde üstüne atmadan sık iğne yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sık iğnemizi dönüyoruz. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Bir zinciri atlayıp ikinci zincire batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Batıyoruz. Birini atlayıp birine batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Birini atlayıp zincir atlayıp ikinci zincire batıyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Biraz sık yaptığım için zor batıyorum. Siz biraz daha rahat batıp çıkarsanız, ben biraz elimi sıktım galiba kendime. O yüzden zor batıyorum.
Evet arkadaşlar, böyle bir tur döndük. Şimdi tek aynı şekilde devam ediyoruz. Bu sefer zincir çekmeden devam ediyoruz. Üstüne atmadan sık iğne yapacağız. Bu şekilde. Biraz hızlı yapıyorum galiba göstermeden ama fazla zamanını almak istemediğimden modelim yavaş yavaş kendini gösterecek. Şu sırayı da döndükten sonra göstereceğim. Şu şekilde döndürelim. Bu şekilde devam ediyoruz.
Gördüğünüz gibi yavaş yavaş serumumuz, halkamız kapanıyor. Üstüne atmadan bir zincire atlayıp ikinci dolguya batıyoruz. Şu mesela şöyle bu şekilde papatyamızın göbeği oluyor. Evet, şimdi böylece ortası oldu. Arka taraftan ipimizi geçirelim. Evet arkadaşlar, papatyamızın ortasını yaptık. Şöyle göstereyim ortasına. Şimdi kenarını yapacağız. Yapraklarına. Böyle batalım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Ve atıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Biraz ileriye batıyoruz. 2, 3, 4, 5, 1, pardon.
4, 5. Dediğim gibi arkadaşlar ben çok sıkı yapmışım, batamıyorum. Siz biraz daha gevşek yapabilirsiniz. Gerçi ben sık yapmaya alışmışım ve artık bırakamıyorum. Hep sık yapıyorum. Belki siz daha gevşek yapıyorsunuzdur. De şimdi 6 zincir çekeceğiz. Etrafımızı döndük. Şu şekilde dönüyoruz. 1, 2, 3, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. 2 kere üstüne alıyorum. Hatta 3 alıyorum. Boşluğa batıyoruz. Bunları çıkartıyorum tekrardan. Üstüne attıklarımı tekrar 3 alıyorum. Bu şekilde 3, 6, 7 tane yaptıktan sonra zincir çekiyoruz. 6 zincir çekip tekrar dibe batıyoruz. Şu şekilde diğerine geçiyoruz. İlk önce sık iğne yapalım diğerine. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 üstüne alıyoruz.
Bu şekilde geri çıkartıyoruz. 3 üstüne alıyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu 5 tane yaptık. 6. yapıyoruz. 1 5 6 zincir çekiyoruz. 3 üstüne atıyoruz. Karanlık oldu sanırım. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Yorumlarınızı alıyorum. Küçük görünüyor diyorsunuz. Telefonla yaptığım için çekimi, o yüzden biraz küçük görünebiliyor. Bu şekilde papatyamız tamam oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi birleşti. İsterseniz bundan havlu kenarı da yapabilirsiniz. İster bunun küçüğüyle böyle şeyle yapabilirsiniz. Oya. Nasıl isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi monte yapacağız. Şöyle ben kurdalenin üstüne biraz yaptım. Şimdi montelemeyi göstereceğim. Umarım bu. Şimdi önce örümcek yapıyoruz. Önce bir zincir çekiyoruz. 2 3 tane üstüne atıyoruz. 1 2 3. zincire batıyoruz. Bu şekilde geri çıkartıyoruz. Şimdi 1 2 3 5 6 zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Şimdi Ortasından batacağız. Şu şekilde 1 2 3 zincir tekrar çekip şu şekilde geri batıyoruz ortaya. Tekrar 1 5 6 zincir çekip tekrar dibine batıyoruz. Şu şekilde ilk birleştirmemizi yaptık arkadaşlar. Şimdi bir daha birleştirme yapacağız. Şimdi sık iğne dönüp batıp böyle aşağı iniyoruz. Şu şekilde. Evet. Şimdi tekrardan bir zincir örümcek yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. 3 tane üstüne alıyoruz. 1 2 üçüncüye batıyoruz. Şimdi 1 2 3 5 6 zincir çekiyoruz. Dibine batıyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. 2 3. Şimdi bir dakika. Papatyamızı batıyoruz ortasına. Bu şekilde. Sonra tekrar 1 2 3 zincir çekip geri dönüyoruz. Tekrar dibe batıyoruz. Tekrar 6 zincir çekiyoruz. 3 5 6 zincir çekiyoruz. Dibe batıyoruz. Şimdi sık iğne yapıyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar şu şekilde, tabii ütülenirse daha güzel olacak. Bu şekilde oyamız. Bu şekilde. Şimdi ben biraz daha devam edeyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde papatya oyamız bitmiştir. Umarım hoşunuza gider. Beğenirsiniz. İyi akşamlar diliyorum. Deryayıldız El İşlerine abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar.